Ebu Hureyre radıyallahu anh'tan rivayet edilmiştir. Nebi Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem Efendimiz şöyle buyurmuşlardır. Rabbimiz Tebareke ve Teala her gece, gecenin son üçte biri kaldığı sırada dünya semasına nüzul eder ve şöyle buyurur. Bana dua eden var mı? Duasına icabet edeyim. İstediğini vereyim. Bana istiğfar eden var mı? Onu mağfiret edeyim. Bu hadis-i şerif gecenin son üçte birinin vakti icabet olduğuna büyük müjdelerle beraber delalet etmektedir. Gece yarısında semanın kapıları açılır ve bir münadi şöyle seslenir. Hiç dua eden var mı? İcabet olunsun. Bir şey isteyen var mı verilsin. Bir sıkıntıda olan var mı kurtulsun. Herhangi bir dua ile dua eden hiçbir Müslüman yoktur ki Allah-u Teala ona icabet etmiş olmasın. Ancak şehveti için koşan zinakar kadınla ayyaş ve işret ehli müstesna. Gecede bir saat vardır. Müslüman bir kulun dünya ve ahiret işinden istediği herhangi bir hayır varsa ve duası o saate gelirse muhakkak Allah-u Teala dilediğini verir. Bu her gece vardır. Allah-u Teala ayeti kerimede şöyle bildirmiştir. Gözler onu idrak edemez. Halbuki o gözleri idrak eder. O eşyayı pek iyi bilen, her şeyden haberdar olandır. En'am Suresi. İdrak kelimesi Arapçada kavramak manasına gelir. Kavramak da düşünmekle yani tefekkürle olur. Ancak bu düşünceler kalbe gelen şeytani havatırla yani kötü düşüncelerle değil, imanı kuvvetlendiren, Allahu Teala'nın vahdaniyetinin tezahürlerini güçlendiren düşüncelerle olur. İnsan düşünceyi akıldan kalbe indirmekle feraset sahibi olur. Bu zikir de eklenince insanda algı açılır ve müşahede ettiği haller farklılaşır. Allah Teala ayet-i kerimede şöyle buyurmuştur. De ki, göklerde ve yerde Allah'tan başka kimse gaybı bilmez. Ve onlar ne zaman diriltileceklerini de bilmezler. Neml Suresi. Allah Teala ayet-i kerimede şöyle buyurmuştur. Kullarıma söyle, sözün en güzelini söylesinler. İsra Suresi.
Güzel ahlakın tezahürü olan güzel söz, insanların vicdanlarına hitap eden en etkileyici yoldur. İnce duyguların ürünü olan az sözle çok şey ifade etmek, hitap şekilleri arasında çokça kullanılan bir yol olmuştur. Birçok şair asırlardır toplum içinde böylesi güçlü bir yöntem olan şiiri, insanlara daha iyi aktarmak için söz sanatlarıyla süsleyip birbiriyle yarışmıştır. Güzel söz ünsiyete vesile olur. Şairler sevgililerine yazdıkları mısralarda nazlanarak onların gönüllerine girmeyi arzularlar. Nitekim Allahü Teala yolunda güzele yönelmenin arzusuyla tutu dillerden nice cevher saçan inciler dökülmüştür. Dostluğun ve muhabbetin işareti olan latif sözler, muhabbetullah'ın coşkunluğuyla farklı dalgalarla kıyılara vurmuştur. Mevlana Hazretleri şöyle der: Sözün coşması, ulanıp gitmesi dostluk nişanesidir. Söz söylememek de ülfetsizliktir. Gönül dilberi gördü mü nasıl olur da suratı ekşi halde kalır. Bülbül gül görür de nasıl susar? Şairlerin arasında fesahat ve belagatı iyi kullanma kaygısı vardır. Bu kaygı özellikle tasabuhi şiirlerde Allah'ın şanını yüceltme ve İslam dininin vakarını korumak içindir. Bu sebeple şairler yazdıkları şiirlerin güzellikleriyle övünürler. Allah-u Teala ayet-i kerimesinde şöyle buyurmuştur: Nefsini temizlemiş olan şüphe yok ki felaha ermiştir. Şems Suresi. Arapça Hüccetil Ahrar ifadesi Türkçe'de kurtuluşa erenlerin delili manasına gelir. Allahu Teala insana güzeli ve çirkini öğretmiş, bunların yollarını ilham ve tarif yoluyla göstermiştir. Nefsini terbiye edip felaha kavuşan kimse, bu yollar arasından tercihini doğruluk yolu üzere kullanandır. İslam alimleri yazdıkları eserlerinde hakikatlerden bahsederek nefsi terbiye etmenin önemini sıklıkla dile getirmişlerdir. Çünkü nefis temizlenmeden felaha ermek mümkün değildir. Nefsin tezkiyesi için meşhur tefsir alimi Elmalılı Hamdi Yazar rahmetullahi aleyh şöyle der: Nefsi temizleme tabiri başlıca üç manada kullanılır. Birincisi, onu kirletecek küfür, cehalet, kötü duygular, yanlış inançlar, fena huylar gibi kötü şeylerden temizlemek.
İkincisi, temizleyip koruyarak iman, ilim, irfan, iyilik, ilahi ahlak, takva özellikleriyle terbiye edip, ilahi tecellilere nail olmak suretiyle çevresine zekat verecek, hayır ve bereket yayacak şekilde feyizlendirmektir. Üçüncüsü, nefsi tezkiye etmek, nefsin temiz olduğunu takdir veya son derece feyiz alıp gelişmiş olduğuna hükmetmek, suretiyle temize çıkarmak, övmek manasına gelir. İnsanın nefsini temizlemeye çalışması, sonunda kendisine fayda verecek olan bir vazifedir. İnsan iradesini bu yönde kullanmakla Allah'a yardım ederseniz, O da size yardım eder. Ayet-i kerimesince Hak Teâlâ'ya hizmet ederek onun yardımına kavuşur ve sonunda Rabbül Alemin'in şu hitabıyla kurtuluşa erer. Ey huzura kavuşmuş insan! Sen ondan hoşnut, o da senden hoşnut olarak Rabbine dön. Seçkin kullarım arasına katıl ve cennetime gir. Fecr Suresi. Sehl bin Sa'd'dan radıyallahu anh rivayete göre Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem şöyle buyurmuştur. Allah katında dünya bir sivrisineğin kanadına denk olsaydı, yani tüm dünya ve içindekilerin değeri bu kadar olsaydı, kafire dünyada bir yudum su içirmezdi. Bir gün Cibril aleyhisselam Resulullah aleyhisselama geldi ve Allahü Teala sana selam ediyor ve şu dağları senin için altın yapmamı ve her nereye gidersen seninle beraber olmalarını ister misin buyuruyor dedi. Bunun üzerine başını eğdi ve ne cevap vereceğini düşündü. Sonra başını kaldırdı ve şöyle dedi: Ey Cibril! Dünya yurdu olmayanların yurdu ve malı olmayanların malıdır. Onun malını ancak aklı olmayanlar biriktirir. Cebrail aleyhisselam, ey Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem, Allahu Teala seni bu hak sözünde sabit kılsın dedi. Hazreti Ayşe radıyallahu anha demiştir ki, bizler Muhammed'in ailesi olarak bazen bir ay boyunca evimizde ocak yanmazdı. Yiyeceğimiz ise sadece su ve hurma olurdu. Abdurrahman bin Avf radıyallahu anh demiştir ki, Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem bu dünyadan göçüp gittiğinde ne kendisi ne de ailesi hiçbir zaman arpa ekmeğine doyamamıştı.
Ebu Said radıyallahu anh'ın rivayetine göre Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem Bilal-i Habeşi'ye, "Ey Bilal, fakir olarak öl, zengin olarak ölme" buyurmuştur.